Evet arkadaşlar, bugün size Wps WPA Tester diye bir uygulama var. Bu uygulama ne işe yarıyor? Şifresini bilmediğiniz Wi-Fi'lerin şifresini kırmanıza yardımcı oluyor. Şöyle ilk başta hatta unutalım bizim girdiğimiz. Ben önceden bağlanmıştım çünkü. Tahsin'le ben bağlayayım. Hatta şu an görün. Direkt bağlandı. O yüzden bunu bir unut diyoruz. Evet, geldikten sonra Google Play'e Wps WPA yazdıktan sonra, gerçi şu an internet yok. Çıkacak. Bunu indirmeniz gerekiyor. Aç diyorsunuz sonradan. Autoscan deyip biz yine bir arıyoruz. Ondan sonra çıkanı yes diyoruz birinci. Bazen iki kere çıkıyor o az önce gelenden. Muhtemelen uyumlu diyor gördüğünüz gibi. Connect Automatic diyoruz. Ya birkaç denemede de olabilir. Bir denemede de girebilir. O yüzden dolmasını bekliyoruz bunu. Biraz zaman alacak gibi gözüküyor. Muhtemelen bağlanıyor. Hani ikinci denemeye, hani birinci olmazsa ikinci denemeye kesin bağlanır. O kadar söyleyeyim yani. Bazı telefonlar rootsuz oluyor mesela. Bu %29 oldu şu an. Dörder dörder ya da beşer beşer atlayan hane bazılarında hiç olmuyor. Çünkü rootsuz. Hani telefonunuzun root olmasına dikkat edin.
Berkant yeter.
Evet, şu an bağlandı. Gördüğünüz gibi videomuz bu kadar.